Efsane önceden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ümit. Bugün size Faction oynuyoruz. Yanımda Bilal var.
S A.
Bu Sefil var. Oyun dondu bir anda. Bir dakika şu ayarı tekrar yapayım. Neyse başlayalım. Arkadaşlar bugün Faction oynuyoruz. Gece 4. Buçuk hatta.
Fuck. Faction.
Açtım. Faction oynuyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar bayağı güçleneceğiz.
4,5. Buçuk.
Buçuk.
4,5.
Neyse başlayalım. Ha bu arada arkadaşlar Bilal yeni şu anda şeyde kanalımızda.
Selam gençlik.
Yani bayağı kanka senin orada şey oldu bak. Gel gel gel. Buga bak kanka. Senin burada daha yeni şey oldu ya.
Geliyorum. Ha, ha.
Yenilendi ya, burası yenilenmedi.
Yemin et.
Ben kazıyordum, ciddiyim bak. Kazıyordum. Baktım senin oraya yenilendi, benim yenilenmedi. Bu neyse. Bilal yeni arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bu server'ın VIP'leri ne kadar lan? Var mı vardı? Bu bilgi var mı?
Dur la şu oyunu tam ekran yapayım.
Ben de yaptım lan bari. Dur. Arkadaşlar Huzuni açık da kullanmıyorum şu anda. Yani sonra videoların altında yazmayın. Huzuni kullanıyor bebe falan. Şimdi bebe diyenlerin şu anda oruç tutuyorum. Ramazan ayı diye küfür saymayacağım. O yüzden yani sinir olmayın. Lan Huzuni'ye giriyorum ha. İyi. Kanka görüş açın kaç senin?
Sıfır. Der görüş açından kastın ne?
Görüş.
Çank mı?
Hayır ya. Şey ayarlara geliyorum ya, direkt görüş açısı yazıyor.
Benim orası sıfır kanki. Normal.
Benimki 102 daha güzel. Ne konuşak lan, canım sıkıldı.
Ne bileyim orası.
Sen anlat bir şeyler. Kanalda yenisin. Güzel bir şey mi?
Bu adam varmış ölmüş. <laughs>
Kanka bu arada kanalın şeyini, şifresini vereceğim sana.
At.
Atarım birazdan. Şu anda <laughs> video çekiyoruz. Siyah. Kaz buraya doğru.
BS.
Tamam, tamam oraya doğru kaz. Sen ikili ben tekli.
Bak benim lapislerimi çalıyorsun.
<laughs> Kanka şu anda yaslanmışım, balkondayım. Video başlıyorum, çekiyoruz. Çok rahatım yani.
Ben de salondayım.
Salondasın. Bir ara ben de salondaydım. Beni kovdular. Ciddiyim bak. Git balkonda çek ne yapacaksan oyununu falan işte, oyna falan işte.
Kanka beraber serverda açarız değil mi biz?
Vallahi onlar uzun hikaye oğlum.
Yok ya, uzun olmaz. Tabi benim sorun çıkar bende.
Niye?
Ben Kıbrıs'ta oturuyorum ya.
Kıbrıs'ta mı oturuyor?
Evet gençler, hay ora benim, ora benim.
Hadi canım, şaka yapmıyorsun değil mi? Harbi harbi Kıbrıs'ta oturuyor.
Ciddiyim, Kıbrıs'ta oturuyorum.
Yani lan
Allah Kur'an çarpsın ki bak. Oruçlu, orucun üstüne bile ne yemin edebilirim. Hadi lan, nereye gittin?
Kıbrıs. Nasıl bir yer oralar kanka?
Kanka burası süper de. Bir yanı kötü.
Ne?
Mesela server kurmak istiyorsun ya.
Hı.
İnternetten server kuracaksın. Kuramıyorsun.
Niye?
Ya da VIP almak istiyorsun bir tane serverda. Adam sana şey yapıyor, numaranı veriyorsun ya. Direkt mesela bizim numaralar böyle başlıyor.
Ha,
Bundan başlıyor. O yüzden olmuyor. Yani o sıkıntı. Onu da yaparlarsa artık sıkıntı olmaz değil mi?
aynen.
Neyse kanka, ben başka bir serverda VIP alacağım. Onun videosunu da çekeriz. Olur mu?
Olur.
Sen neredesin lan bu arada? Neredesin?
Ben şu an seni görüyorum. Sen benden şu anda.
Çık.
Direktman bende aimbot açık.
<laughs>
Sana tıkladığım gibi
Adam hacker. Adam hacker.
kritik kafaya giriyorum.
<laughs> Zaten kanka şu anda uçak geçiyor, tırstım, ciddiyim tırstım. Bir anda ses geldi. Kalbime 300-500 oldu. Warp Edge'deyim ben. Edge. Han. Edge.
Oyunda lag buldum. Bug buldum hatta.
Ciddi misin?
İki kere üst üste zıplayabiliyorsun.
Ya.
Benim envanterde olacak çok az.
Yo, bende olmuyor. Denedim.
Vallahi bende oluyor.
Kanka şans dile.
Bak kanki, space bas, sonra bir saniye sonra böyle erteliyorsun. Bir saniye falan erteleyip tekrar bas.
Kanka ne çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
Ne çıktı biliyor musun?
Bok mu çıktı?
Verimlilik 4.
Oo, fenamış.
<laughs> Oyunda çok var, lag var, ciddiyim ha. Sana bak.
Bende lag yok.
Hayır hayır, ışınlanırken oyun donuyor.
Bende donmuyor.
Arkadaşlar yanıt vermedi bir ara. Neyse tam ekrandan çıkalım.
Hangi videoyla çekiyorsun? Ay hangi programla çekiyorsun?
Dur kanka, şu anda oyun gitti. Kanka benim bak, sana Skype'den yazarım bir ara. Çok değişik bir şey. Adı.
Ben Camtasia ile çekiyorum. Ben Diken'le çekiyorum bir de.
Niye lan ilkini söyle ilk.
Camtasia.
O ne lan?
Bir tane program.
Dur kanka, polis geldi bizim oraya.
<laughs>
<laughs> Ciddi polis geldi. Bir eve girdiler de. Dur bekle lan. Neyse devam edelim.
Aha. Ben
Ambulans da gelirse tam olur. Bizim kanka Kıbrıs'ın neyi meşhur biliyor musun?
neymiş?
Ambulansları. İkide bir ambulans geçiyor lan.
Niye? Ne alaka?
Ciddiyim. Bir ara sabah 3'te mi ne kalktım. Ambulans şey duydum. Sonra saat 4 oldu, ambulans yine şey duydum. 6 oldu yine duydum. Şey oldu, 7 oldu yine duydum. Ve öyle gitti, ciddiyim ben. Oyun bug'a girdi.
Ben Enç'e gittim.
Oh kanka, senin dediğin şeyi Dur oyun donuyor.
Oğlum en fazla 6 levellik enç var.
Yok lan. E işte şey var ya, kütüphane, ay kitaplık var.
Ha tamam. O kırılma ah be ezik şeyler verdi.
Ne verdi?
Kırılmazlık 3 ile servet 2 verdi.
Yine değil yani serveti. Kırılmazlığı saymasak.
Ben de güzel bir şey çıktı sandım bir an sevinmiştim.
Ha, duyuru yapacaktım değil mi?
Ha ne duyuruz kanki?
Yapalım. Kanka şey duyurusu. Biz şey çekeceğiz ya, Hexit.
Ha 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 onlar.
Çekmeyelim mi yani?
Çekek çekek ya. Hexit.
Of, oyun dondu, oyun dondu ha. Hexit videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu da kaçıncı duyuru? İkinci duyuru aynen.
Hexit, tek kit, çok kit.
Çok git, yok box, yok box olmaz.
Yolbox olur ya, o da güzel.
Şey online yapabiliyor muyuz ki?
Yap, ben yaparım.
Ben onu bilmiyorum.
Ben yaparım.
Kanka ben bu arada şey o server kurmayı buldum.
Derken
Yani Hexit'te server kuruluyor ya, onu buldum. <laughs> Ne vuruyorsun oğlum?
oğlum, oğlum gelme ya. Yanıma gelme. Direktman sana eğim alıyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Ben sana tek
Bak ya. Bir
tek tık yaptığım gibi sana eğim alıyor.
adam hacker. Ben hack'imi açmıyorum bilekten bak. Açarsam çok kötü olur. Arkadaşlar biz video arası bayağı güçleneceğiz. Yani lapis bayağı kazacağız. Değil mi lan?
Aha Bilal koptu çağrıdan.
Ne alaka?
Kanka bir ara, hatta bugün bir ara ne alaka ya? Bugün tamam mı? Çocuğun birisiyle konuşuyordum. Çocuk bir ara sessiz oldu, tamam mı? Ben dedim ki çağrıdan koptu, baktım çağrıdan koptu çocuk.
Ha.
Şom ağzıyım ben. 28 levelim. Bakayım şu 30 level olayım da lapisleri satayım. Bakayım kaç dakika olmuş.
Bir duyuru da benden var kanka.
Tamam, Bilal'den duyuru geliyor. Hadi bilgisayarları kapatıyoruz.
<laughs>
Evet söyle.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Aynen, bu arada onu <laughs> söylemeyi unuttum.
<laughs>
Herkesin Ramazan'ı kutlu olsun.
Kutlu olsun Allah belanı. Kutlu olsun bize yakışmaz kardeş.
Ne yakışır? Premium hesap mı dağıtalım? Aslan kanka Ramazan olduğu için dağıtabiliriz ha bir tane. Ne?
Benim prem hesabı verelim.
Seninkini mi benimkini mi?
Tam seninkini verelim daha iyi.
Tamam hadi iki tane olsun. Hadi bak kırmıyoruz sizi, iki tane premium hesap veriyoruz.
Nasıl veriyoruz?
Bir tane arkadaşlar duyuru videosu çekeceğiz. Sırf biz ikimiz sadece yine aynı şey. Ne zaman çekeriz lan?
Çekeriz saat 7, 8, 9 gibi.
Tamam işte çekeriz biz duyuru videosu. Arkadaşlar Skype'den ekleyin. Lan burası benim olsun bari. Neresi?
Aynen.
Dur. Şimdi
Sabahlamak isteyen gelebilir.
Skype'de arkadaşlar ekleyin bizi. Ya da bir tane site oluştururuz. Tıkla tıkla tıkla. İşte kime gelirse gelir. Ya da Skype'den ekleyek ya. Değil mi?
Aynen. Alta yorum olarak kendi isminizi ve
Skype'den ve Skype'ınızı yazın.
aynen Skype isminizi yazarsanız abone olup videoya da like atın.
Yani bir zahmet bak premium hesap veriyor.
Abone olmazsanız, zaten abone olmazsanız Prem hesabının çekilişine katılamazsınız.
Ha bu arada arkadaşlar sonra demeyin abi bize premium hesabı vermedin. Niye vermedin? Biz Bilal'le anlaşacağız. Sadece bir tanesini vereceğiz. İki tane vardı değil mi?
Aynen.
İki kişiye vereceğiz. O iki kişi kimdir Allah bilir. Bir dakika ben şeye bakayım. Kanka daha çok varmış ya. 12 dakika olmuş.
Kaç dakika çekeceğiz ki?
30 dakika.
Yok artık.
30 dakika lan tam bir video şeyi.
Sen nasıl upload edeceksin onu?
Ne?
Nasıl upload edeceksin?
Şey yaparım ya bir şeyler.
Hangi programla megabyte düşürüyorsun?
<laughs> Dur anlamadım bir şey. Sen şeyden yaz Allah aşkına, sesin bazen gelmiyor. MC'den yaz.
Dur. Mikrofonu ayarlayayım o zaman. Ay. Ay. Darararara. Şimdi iyidir sesim ya.
Heh tamam. Şimdi söyle.
Hangi programla videonun megabaytını düşürüyorsun?
Düşürmeyeceğim ben. Direkt yükleyeceğim kanka. Sıkıntı olmuyor benim için.
Oğlum, nasıl lan? 8 gün açık kalması lazım bilgisayar.
Yo kanka benim bilgisayar öyle bir güçlü ki. Tabi bazen kasıyor, çaktırma. Ama şey ben bir videoyu mesela saat 4.30 ya şu anda.
Hı.
5 ya da 6'da yükleniyor.
Oğlum internet hızına bağlı bu işler.
Bayağı hızlı şu anda. İnternette kanka bizim evde 3 kişi kullanıyoruz. Tamam mı? İkisini devre dışı bırakıyorum, benimki açık kalıyor. Of. Çökertiyorum interneti. Geçen hatta GTA 4'ü indirdim, sildim.
GTA 4 mü? Ben GTA 5 oynuyorum oğlum. Niye kafasınız?
Ya GTA 5'i hiç alışamadım ben. Onu da indirmiştim bir ara.
Ya gittim yine şey enç bastım.
Ha.
Kırılmazlık 3 servet 3 verdim.
Al işte. Kanka ben 41 levelim.
Git enç bas. Ben envanteri fullledim gittim bastım.
Ben yarı yarıya şey yapıyorum. Gidip geliyorum böyle. Sonra satıyorum. Kalıyor. Başka duyuru yapak varsa.
Hadi bir duyuru daha benden yapıyoruz.
Tamam.
Bizle oynamak isteyenler gelebilirler.
Ha aynen. Skype alttan Skype'ını yaz.
Aynen. Şu anda bu videonun altına Skype isminizi yazabilirsiniz.
Koyarız. Ama yine de sen şey Minecraft'tan Skype'ını yazsana.
Oğlum videonun altına yazarız.
Ya sen yaz yine de. 2 saat videonun altına gelme gerek yok da.
Oğlum daha fazla göster yaparlar girerler. Bu kadar basit yani.
Benim öyle kanka daha şey gösterip basıyorum ya.
Ha.
Benim bilgisayar bir ara donuyor. Yani öyle bir donuyor ki açılmıyor.
Diyorsun.
Hı.
Neyse bakayım kaç dakika olmuş. 15 dakika daha ya. 20 dakika falan olsun bitiririm.
Kanki bugün bir Big Dig oynuyorum. Big Dig'de bir tane şey açtım.
Ha.
Arkadaş önüme gidiyorum böyle her yer demir. Yemin ederim var ya,
Ha o Big Dig'in özelliği kanka. Bayağı şey veriyor. Aha güncellendi.
demirden geçilmiyor ya.
Kanka ben bir ara diamond buldum diye sevindim, tamam mı? Bir 64'lük buldum yani.
Ha,
Şey, bir 64'lük normal kazmayla ne kadar kazılıyorsa artık.
ha.
Sonra baktım bir altıma kazdım kanka. Ciddiyim, sanki cehenneme gelmişim. Cennet işte falan işte. Bayağı çıktı. 3.64'lük topladım.
Yok artık.
Normal, bir de normal kazmayla.
Oğlum bu server'a kimse girmiyor mu lan?
Vallahi bilmiyorum. Sen buldun mu sen?
Oğlum sen vermiştin bana bunu.
Ne, ben vermedim. Hangisi la? Dur, bu hangisi harbiden? Neydi la bunun adı?
Sen verdin bu server'ı bana.
Benim verdiğim serverlarda şey yoktu yani. Hayır yok. Onu demek istiyorsun sen. Ana polis gitmiş kanka. Ne için geldi?
Güle güle polis amca.
Ne için geldi acaba lan?
Ben gideyim lapisleri satayım, envanterde olur.
Ben sattım. Kanka sen Point Blank indireceksin mi?
Ha bir de o vardı değil mi? Dur indireyim lan.
Onu Allah aşkına indir, benim görevlerim var, yapamıyorum.
Oğlum ben Point Blank'ta çok fena akıyordum lan.
İşte sen bana yardımcı olursun Point'te. Bir tane daha arkadaşım var. Yani küfür saymak istemem ama beni sattı.
Ne yaptı?
Ya gel Point Blank oynayak dedim. Benim bir tane daha şey çağrım vardı. 1 ve 2 V mi öyle bir şeydi. Çocuğa verdim, tamam hadi bay bay, ben bir daha seninle konuşmuyorum dedi.
Yemin et.
Yemin ederim. Sonra da ben tabi troll yedim.
Oğlum
Çağrının şifresini değiştirdim.
güvenmediğin kimseye bir şey verme.
Başka bir daha hiç vermem valla.
Bir bana.
Sana veririm zaten, sen kanaldasın.
Aynen.
Kanka book deneyek mi?
Ne bu?
Sence? Ha?
10 space atacağım bak. 10 tane space atacağım. Kanka bende hile var ya, istediğim kadar zıplayabiliyorum space'le.
Hmm.
Oo, üst üste böyle.
Kanka sabah oluyor la.
Olsun.
Ben neden korkuyorum biliyor musun?
Niye?
Bak Skype'a bak ya, konu şey söylemek istemiyorum. Yazdım. Kanka bu arada benim bu video programım sadece şeyi gösteriyor. Minecraft'ı ya da herhangi bir oyunu.
Tamam, seçiyorsun değil mi?
Ha.
Biliyorum.
Kanka 50 level olacağım. 49'um.
Ben dikemde de öyle kanki.
Ha ben onu bilmiyordum ben. Skype'a geldim ama.
Geldi geldi, gördüm.
Şu anda bilgisayar yine dondu diyeceğim. Kanka 20 dakika oluyor. Hatta olmuş.
O kadar oldu mu lan?
Ha. 20 DK DK. Kanka şey çeker miyiz? Neydi lan? Ben şey server tasarlama.
Fark etme. Ya öf, boş ver.
Niye lan? Neyse videoyu bitireceğim gel.
Hiç sevmiyorum öyle işleri. Boş boş.
Tamam gel lan, video bitireceğim gel.
Neredesin oğlum? Dur tamam. Oğlum nereye gittin ya?
Lapisteyim ne haber?
Lapiste değilsin oğlum.
Lapisteyim.
Değilsin.
TP atayım.
Ha şimdi gördüm.
<laughs> Mal ya. Bir git lan. Video çekmiyorum lan senden.
Yeah, headshot atıyorum. Headshot, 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 headshot.
Adam hacker ya. Direkt headshot söküyor. Al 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 al.
Kanka Boway'in bot var.
Ha.
Buradan sana şeyle koyduğum gibi. Bak şu tarafa doğru bakayım. Buradan sana şey ok atayım, direkt sana kafa giriyor.
Neyse. Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biraz sen de bay bay de.
Bay bay. Aleykümselam.
Al işte. Neyse bay bay.
Good night.
Bay bay.
Good night.